Roblox şarkısı. Şimdi dövüş başlıyor. Evet. Part 2'deyiz. Ben bir tanesini geçmiştim. Şimdi bir daha mı dövüş? Bıktım artık dövüşten. Kurtaracağız bu kızı. Sen ne yapıyorsun orada? Tipi kes. Bitti bunun işi şimdi. Hayır diyor bence. Sakın beni dövemezsiniz. Elime kaçarım kaçarım. Final bozun nerede? Şimdi ben geliyorum işte. Hello what diyorum. Döndüm bakalım bu. Hadi bakalım. Şimdi yendim onları. Final bozun bile yendi. Şimdi başladık. Kekart verecek bence bize. Şimdi evine girip birazcık dolaşmamız lazım. Hadi bakalım. Şimdi birazdan dövüşe gideceğiz. Şimdi bunlar kötü biter. Hadi gidelim dövüşe. Şimdi bunlar kimde? Hadi gel kapışmaya. Gel kapışalım şimdi. Korkuyordu benden orada. Eldivenlerim şekil orada. Gel bakalım dövüşelim. Hadi gel bakalım. Gel, gel bakalım diyelim. Şuna bir şekil atalım. Önüme gelen kim? Yanlış yazdık. Gel gel gel. Dövüşe var mısın? Bak bak bak. Gel dövüşe. Hadi gel dövüşe. Şimdi bunlar bok seviyoruz.
Sen şu anda ne yapıyorsun Sinan?
Başlatıyorum. Şimdi bunlar dövüş başlıyor. Ve ben. İşte gücüm bu. Evet arkadaşlar. 20 abone şarkısı dövüş oldu şimdi bunlar. Ya bir video çekiyoruz burada. Çekil bakayım önümden. Bir video çekmek için geldim. Başıma neler var geldi. Video çekeceğim burada. Biraz sana bana 20 abone oldu. Birazcık daha abone like. Bu videoya 20.000 abone like. Şimdi bunlar bak bir koruma. Hadi birden bir fazla 1,5 vuruyor bak. Adam da 15, 15,5 bir vuruyor adam. Adam 11 level, şimdi bunlar kaçacağım. Hadi şimdi bunları öldür öldür vur vur. Adam sürekli kasıyor kasıyor. Şimdi adam koruma yapıyor. Bizleri yok mu sanıyor? Benim eldivenim 1300 lira. Bundan hatta 2 tane var. Öleceksin sen artık. Hadi öl artık sen artık. Hadi birinci round bitsin. Video çekiyorum burada. Yeniden tekrarlıyorum bak bununla. Nakarat yok kesinlikle bak.
İzle de öğren, videoyu atla. Sakın videoyu öne alma. Efsane video bak. Bunu yeniyorum ka. Kalksın yerden görelim gücünü. Kalktı. Ben de öldüm. O cılız bacaklarımla dövüşmeye çalışıyorum. Galiba bunu yapmamalıydım galiba. Ama ne olursa olsun kazanacağım. Ve ondan intikamımı alacağım. Ah. Çalışacağım ve ondan intikamımı alacağım. Alacağım. İntikamımı alacağım. Çalışacağım, çalışacağım. Çalışacağım, çalışacağım. Kollarım güçlendi. Bir daha denemeliyim. Bu adamla dövüşmeyi denemeliyim. Adam kaç vuruyor baksana. Keşke annemi çağırsaydım ve beni korusaydı. Burada cılız kalmıştı. O beni dövmüştü. Galiba dövüşe gitmemem lazım. İsmimi yazdırmam lazım. Yeniden bir dövüşe gitmem lazım ve ondan intikamımı almam lazım. Ona meydan okumam lazım. Bir dahaki sefere işini bitireceğim sonra onlara. İşim bitiyor. Bu bir. 20 abone şarkısı. 20 abone şarkısı. Ghostlar dolaşıyor etrafta. Şimdi bunları kumda. Bu adam bir bot mu acaba? Ne haber? Ölüyorum bak. Kafasına kafasına çakıyorum. Şimdi buradan final round. Final round başlıyor. Hayır olamaz. Olmuyor. Galiba ben yenileceğim. Olmuyor. Bu adamdan intikam mı alacağım orada şimdi. Defense yazdı, olamaz. Yani yenilgi demek oluyor. Şimdi bunlar hayır olamaz. Gel. Senden intikamımı alacağım. Videodayız. 10 abone şarkısını bitiriyoruz. Şimdi bundan 20 abone şarkısını başlatıyoruz. Gel. Bakalım. Nereye gidiyoruz şimdi? Oo, oraya levelim yetmiyor. Galiba bakıyorum hemen. Ultra'la dedik Speed'i. 4 level oldu. Videomuza şuradan bakalım. 7 level olmuşuz. Az kalmış. 3 level daha olmam lazım. Galiba daha buraya gücüm yetmiyor. Anlamıyorum neden almıyor. Çünkü bunlar daha güçsüzüm. Daha bir çocuğum. Daha 13 yaşında bir çocuğum o yüzden. Ay daha 20 yaşında bir çocuğum o yüzden daha oraya giremiyorum.
Merhaba. Merhaba. Seninle tanışalım mı? Evet. Evet oğlum. Seninle boks yapalım. Hadi yapalım. Tamam. Hangi sahada? Bence bu sahada. Gel bu sahada yapalım. Gel bu sahada yapalım. Galiba bu benim dedem. Dede gel. Geliyorum evlat. Sen bekle, benim karnım ağrıyor, birazcık dinlenip geleceğim. Tamam ya gel. Tamam ya geliyorum, bakma. Tamam geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum. Hadi dede ya. Hadi büyük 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 dedem. Dur ben şuna bir ilaç atayım. Al dede ilaç. Şimdi dövüşelim. Gel gel şimdi dövüşelim. Gel. Şimdi dövüşelim. Hadi dede ne kadar güçlü olduğunu göster bize. 5 level. Benim gücüm daha yüksek. Adamın sikiti benden daha yüksek. Galiba. Ama benim sikitim. Ayrıca levelim daha fazla. Bu bir 20 abone şarkısı. Bu 20 abone şarkısı. Büyük büyük dedem bana birazcık kıyı, tamam mı? Büyük büyük dedem şimdi bunların işi biter. Çünkü dedem çoktan değil önüme gelen kimlerle. Sen bana dedik mi dedin? Şimdi gününü göstereceğim sana. Ne olmuş dedim. Ne olmuş? Dedim. Keşke demeseydim. Aklın başına geldi mi evlat? Hı? Hı? Şimdi göstereceğim ben sana. Dede, kıyamadın mı bana? Ne oldu, vuramıyor musun dede? Evlat lütfen yapma. Kolumda yara var. Kolumu kestiler benim, lütfen. Yapma evlat. Bak 1 milyon dolar verecek bana. Devlet bunu kazanırsam devlet. Bak devlet ben olurum. Seni devlet ilan ederim. Bak oğlum oğlum lütfen lütfen oğlum lütfen. Tamam dede. Ama bir sonraki dövüşü ben kazanacağım. Hadi öldür beni dede. Ne oldu ne oldu? Öldür beni öldür beni. Hadi ne oldu ne oldu? Kolay mıymış? Kolay mıymış göstereceğim ben sana. Bu bir 20 abone şarkısı bak. Üçüncü round şimdi bunlar daha kolay. Çünkü dedemin gücü. Dede. Bu roundu ben kazanmam lazım. Lütfen bana. Birazcık kıya bana. Lütfen. Sen dokunulmaz mı oldun? Ne yaptın dedi. Çünkü canım bile gitti.
Öl artık. Öldü. Sıra bende bence. Şimdi sıra dördüncü. Beşinci round son. Final round yani. Dedemin sopası. İşi bitmiş kendisi. Evlat bana kıya dedim sana ya. Kıya. Bak istiyor musun? Evet tabii ki istemiyorum ya. Kıya mı dedim kıyamam mı dedim. Kıya dedi. O zaman kıya. Kıyak yapayım mı dedi. Yok yok yapma. Zaten ben yendim. Yendim ben zaten, kıyak yapmana gerek kalmadı. Bak ama dede. Acıttım bak dede. Kaç levelsin sen dede? 10 level dolduruyor. Arkadaşlar bense. Hadi biriyle dövüşe gidelim. Sen de mi gidelim? Hadi gel. Benim levelim yetmiyor. Senin bile hiç yetmiyor. Aa, level yarışması mı yapalım? Hadi gel yapalım. Güçlerimiz aynı. Senin levelin daha fazla olsun, ben seni yenerim. Nerede yapalım? Orada mı yapalım? Hadi bakalım şimdi yarışma zamanı. 20 abone şarkısındayız. Lütfen bana birazcık kıyayın.
Bitti resmen. Çekim.
Ve 20 abone şarkısının sona gelmekte bulunuyoruz. Şimdi bunları go diyoruz ve videoyu bitiriyoruz.